Kayseri'nin tarımsal mucizesi, çetin koşullarda yeşeren üretim. İç Anadolu'nun sert yüzüne meydan okuyan Kayseri, tarımın imkansız olduğu düşünülen coğrafyada bir üretim harikası sergiliyor. Kışın otuz iki beş C'ye varan soğuklar ve yazın otuz dokuz sekiz C'ye ulaşan sıcaklara rağmen, Kayseri toprağı bereketini koruyor. Ortalama yıllık dört yüz on altı milimetre yağışın yüzde otuz altısının ilkbaharda, yüzde otuz ikisinin kışın, yüzde yirmi ikisinin sonbaharda ve sadece yüzde onunun yazın düştüğü Kayseri'de, su kaynaklarının etkin kullanımı tarım için hayati önem taşıyor. Tarımın kahramanları: Az sayıda çiftçi, büyük üretim. Kayseri'nde tarımla uğraşan kayıtlı çiftçi sayısı, il nüfusunun sadece yüzde ikisi. Yani her elli kişiden sadece biri tarımla uğraşıyor. Bu az sayıdaki çiftçi, modern tarım tekniklerini kullanarak, sulama sistemlerini optimize ederek ve yerel iklime uygun çeşitler seçerek üretimlerini maksimize ediyorlar. Kayseri'nin gizli kahramanları, ormanlar ve meralar. Kayseri'nin yüz altmış altı bin sekiz yüz altmış hektarlık ormanlık ve altı yüz on dokuz bin dokuz yüz seksen dört hektarlık mera alanları, ilin biyoçeşitliliği ve su döngüsü için büyük önem taşıyor. Bu geniş doğal alanlar, tarımın sürdürülebilirliği için de hayati bir rol oynuyor. Bu durum, Kayseri'nin tarımsal potansiyelinin henüz tam olarak değerlendirilmediğini gösteriyor. Ancak son yirmi yılda, Kayseri'nin tarım arazileri yüzde dokuz oranında küçüldü ve nadas tarım alanları toplamın yüzde on altısını oluşturuyor. Buna rağmen Kayseri, tarımsal üretimdeki çeşitliliği ve başarısıyla Türkiye'nin önde gelen illeri arasında yer alıyor. iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de üretilen çerezlik ayçiçeği tohumunun yüzde yirmi birini üreterek liderliğe oturan Kayseri, patates yüzde on iki virgül dört ve kimyon üretiminde yüzde otuz ikinci sırada, şeker pancarı yüzde beş, kabak çerezlik yüzde otuz virgül beş ve elma yüzde beş virgül altı üretiminde ise dördüncü sırada yer aldı. Hububat ve yem bitkileri ekiminde yedinci sırada bulunan il, sebze ekili alan büyüklüğünde beşinci sırada. Geleceğe bakış. Kayseri'nin tarımsal potansiyeli henüz tam olarak ortaya çıkarılmış değil. Özetle, Kayseri, zorlu iklim koşullarına rağmen tarımda büyük başarılar elde eden bir il. Az sayıda çiftçi, modern tarım teknikleri ve çeşitli ürünlerle bu başarıyı yakalıyor. Ancak tarım arazilerinin küçülmesi ve iklim değişikliği gibi sorunlar, Kayseri tarımının geleceği için dikkatli olunması gerektiğini gösteriyor. Su yönetimi, tarımsal araştırmalar ve sürdürülebilir tarım uygulamaları, Kayseri'nin tarımsal potansiyelini daha da artırabilir.
Bu video, beş farklı yapay zeka algoritmasını bir araya getirerek, size en doğru ve güncel verilere ulaşmanızı sağlayan bir deneysel çalışma.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın.